Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir süre ara verdiğimiz interkom incelemeleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar, interkom incelemelerinden önce interkom nedir, niçin kullanılır? Ben her videomda bunu başa koymaya çalışıyorum. Bunu size ufaktan bir anlatacağım. Bilen arkadaşlar buraları geçebilir, aşağı bilgilendirme koyacağım. Amacım herkes interkomun ne olduğunu bilsin. Çünkü ben motosiklet işine başlamadan önce interkomun ne olduğunu bilmiyordum. Görüyordum ama bilmiyordum. O yüzden birazcık ön yargılı yaklaşıyordum interkom mevzusuna. Kısacası ben interkomu size anlatayım. Interkom bir Bluetooth kulaklıktır ama tamamıyla bir Bluetooth kulaklık değildir. Yani bir Bluetooth kulaklıkla yapabileceğiniz her şeyi bir interkomla yapabilirsiniz arkadaşlar. Intercomun Bluetooth kulaklıktan en önemli farkı kaskınızın içerisinde her zaman sizi hazır ve nazır bir şekilde beklemesidir. Şimdi bunu söyleyince aslında çok basit bir şey gibi geliyor. Ya ben Bluetooth kulaklığımı da takarım diyorsunuz da arkadaşlar her zaman takamıyorsunuz o Bluetooth kulaklıkları. Yani her zaman o kulaklığı takayım, yola çıkayım ya da bir yere gideyim olmuyor. Ben mesela buradan çıkıyorum, üniversiteden oraya gideceğim diyelim. 15 dakika 20 dakika falan sürüyor. İnanın bazen 15 dakika için o kulaklığı takmak bir eziyet oluyor ama interkom her zaman orada hazır bulunuyor. Kulaklık düşüyor, aradan sıyrılıyor, kulağınızı acıtıyor. O yüzden interkom aslında kulaklıktan çok avantajlı. Ben her zaman şunu diyorum. Nasıl motosiklete başlarken kask, mont, eldiven şartsa bana göre interkom da alınması lazım. Çünkü bu size ekstradan sürüş güvenliği ve sürüş keyfi kazandırıyor arkadaşlar. Gerçekten sürüş keyfi kazanıyorsunuz. 5 dakikalık 10 dakikalık yerlere gidiyorsunuz. Interkomunuz var ya, takıyorsunuz, müziğini dinleyerek gidiyorsun ve çok güzel bir artı. Uzun yola çıkıyorsun, müziğini dinliyorsun. Çağrı geliyor, arama geliyor, cevaplandırıyorsun. Kendin Siri'yi kullanarak ya da Google Asistan'ı kullanarak hiç bir şeyle uğraşmadan, telefonu kurcalamadan vesaire ya da cebinden telefonu çıkarmadan. Şimdi çoğu kişi diyor ki cebinden telefonu çıkarmadan, abi telefon tutucusu vardır oradan yaparsın. Ama o da bunun kadar konforlu değil. Bakın benim de telefon tutucum var. Hatta KN Master'ın yine telefon tutucusunu kullanıyorum ve çok memnunum. Ama bir arama geldiğinde telefon tutucuya bakarak, yani telefona bakarak böyle gidonda cevaplamak ile şuradan tek tuşla cevaplamak çok farklı şeyler. Bir saniyede var ya ölürsünüz. Allah etmesin. Ölürsünüz. Bir saniye yoldan gözünü ayırman bir saniyede seni öldürebilir. Bir saniyede seni sakat bırakabilir. Bir saniyede motosiklet kazası geçirip maddi hasar sende oluşturabilir. O yüzden diyorum ki bana göre kask, eldiven, mont, interkom, dizlik şart. Bunların hepsi bir sıralama yapmadım bu arada. Hepsini söyledim. Herhangi bir arasında sıralama yapmak da bence hatadır ama interkom da dediğim gibi şarttır. Biz uzun yola gidiyoruz. Arkadaşımın da interkom var. Arkadaşımla bağlı olduğumda ben diyorum ki önde bir çukur gördüm. Diyorum ki çukur var, tümsek var. Sağdan araba çıkıyor. Benim görmediğim açıyı arkadaş görebiliyor ya da onun göremediği açıyı ben görebiliyorum. O beni uyarıyor, ben onu uyarıyorum.
Ben arkadayım, o önümde. Ben bakıyorum dikizden gördüm çok hızlı geliyor araba ve tehlikeli geliyor. Diyorum ki sağa yanaş. Sağ şeritten sağa yanaş. Bu başımıza geldi bizim birkaç defa. Yani interkom sürüş keyfinin yanında size sürüş güvenliği de sağlıyor. O yüzden interkom bana göre şart. En uygun bütçeyle oluşturduğunuzda hemen alın. Zaten KNMaster'ın en sevdiğim özelliği benim Kaan Elektronik'in, daha doğrusu. Zaten Kaan Elektronik getiriyor bunları. Her fiyata göre interkom var. Mesela Eco interkom var. Yanlış hatırlamıyorsam 500-600 TL'de, henüz elime geçmedi. KNMaster'ın Eco'sundan tutun KN 6000'e kadar, hani düşük bütçeden yüksek bütçeye Mesh 1, Mesh 1 ile KN 6000 henüz gelmedi. Yakın zamanda inşallah gelecek elime. Her bütçeye uygun bir şeyler getiriyorlar. Tek bir interkomda sınırlı kalmıyorlar. Ve ben şu interkomu KN 2000, bakın bu 2018 ya da 2019'da aldım arkadaşlar. 3-4 yıl arasında bir süredir kullanıyorum. Halen de aktif olarak kullanıyorum ve halen de Kaan Elektronik bu interkomun tüm parçalarını getiriyor. Yani yarın bir gün benim bataryam arızalandığında ben bu bataryayı değiştirebilirim. Alıp da pişman olmayacağınız nadir motosiklet eşyalarından biridir interkom. Asla asla verdiğim paraya pişman olmadım. Bakın bunu size samimiyetle söylüyorum. Asla pişman olmadım. Her defasında diyorum ki iyi ki almışım. Ne dedim? Sürüş güvenliği, sürüş konforu. Bu çok önemli. Ben yola gidiyorum, yeri geliyor ailem endişe ediyor, beni arıyor. Yol esnasında beni arıyorlar, cevap veriyorum, konuşabiliyorum. Yol esnasında görüntülü konuşabilirsiniz. Biri sizi görüntülü aradığında hani ekrana bakmayın, çok güvenli bir şey değil ama işte bazen ailen seni aramak istiyor, görmek istiyor. Sevdiklerin, sevgilin arıyor, görmek istiyor. Çapkın arkadaşlar için pek şey değil o ama görüntülü arıyor, cevaplandırıyorsun. Dediğim gibi bir Bluetooth kulaklığı ne yapabiliyorsanız hepsini yapabiliyorsunuz ama ekstradan bu alet bir motosiklet sürücüsü için tasarlanmış bir alettir. Şuradaki tuşlarıyla telefonla oynamadan her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Intercom kısaca budur. Evet, böylelikle videomuzun başı olan intercom'un ne işe yaradığı kısmını artık sonlandırdık. Şimdi gelelim KN2150 kutu açılış inceleme videosuna. Arkadaşlar öncelikle ben uzun süredir KN2200 kullanan birisi olarak bu KN2150'yi aslında KN2000'in 2200 mü dedim? Şu an orada biri yok bu arada. Kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Kafayı yedim ya. Neyse. <clears throat> Uzun süredir KN2000 kullanan birisi olarak KN2150 serisini aslında KN2000'in yeni nesil versiyon olarak görüyorum. Çünkü burada Bluetooth 5.0'ı kullanmışlar arkadaşlar. KN2000'de Bluetooth 3.1'i kullanıyorduk. 3.0 mı 3.1 mi öyle bir şey yani. 3 serisini kullanıyorduk. Burada Bluetooth 5'e geçmişler. Peki bu Bluetooth nedir? Yani 5'e geçince ne oluyor? Arkadaşlar yeni nesil Bluetooth'lar sayesinde sesiniz daha net, daha iletken şekilde gidiyor. Daha pürüzsüz, daha sıkıntısız gidiyor ve daha uzak mesafelerden çekiyor. Yani Bluetooth'un yenilenmesi aslında ses kalitesini arttırıyor. Yani KN2150 bana göre KN2000'in yeni versiyonu. Şimdi ben öncelikle arkadaşlar kutu içeriğini ve kutu üzerindeki bilgileri okuyacağım. Sonra birlikte kutu açacağız. Sonra ufak tefek işte müzik nasıl değiştiriliyor, arama nasıl cevaplandırılıyor vesaire bunlara değineceğim. Öncelikle bir kutu içeriğini okuyalım arkadaşlar. KN2150 kutuda ilk dikkatimi çeken şey 17 saat kullanım süresi. Yeterli bir süre bu arada. 17 saat kullanım dedi arkadaşlar bu arada şey hani 17 saat boyunca başka bir interkomla eşleşilmiş bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Ya da telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz 17 saat boyunca. 17 saat dediği muhabbet o.
Yani ben bu interkomu açtım, kullanmıyorum. Boşta duruyor. Cihazıma bağlı, boşta duruyor. Herhangi bir arama, müzik dinlemiyorum. Boş, bağlı bir şekilde. Orada 17 saat değil, daha uzun süre kullanıyorsunuz. Boşta bekleme süresi mesela KN2200'de yanlış hatırlamıyorsam 400 saat boşta bekleme süresi. 400 saat batarya süresi veriyor. 17 saat aktif kullanım süresi. Ona da değinelim yani. Yüksek bir süre diyoruz ya, aslında arka planda daha yüksek. Şimdi kutu üzerine bir okuyalım. Ne diyor kutu üzerinde? Dayanıklı tasarım, gelişmiş dinamik hoparlör, 1800 metre interkom menzili. Yani 2 kilometreye yakın interkom menzili var. Türkçe seslendirme, KN Master'ın tüm interkomlarında Türkçe seslendirme var. 17 saat tam kullanım imkanı süren geliştirilmiş batarya. Ekstra olarak da ne yapabilirsiniz? Intercom'la müzik dinleyebilir, telefon görüşmesi yapabilir, telefonunuz üzerinden navigasyon özelliğini kullanabilir veya evrensel interkom protokolü sayesinde diğer marka model interkomlarla eşleşme yapabilirsiniz. En çok kullanacağınız özelliklerden biri de bence navigasyondur. Ben Gaziantep'li olmama rağmen Antep'te bilmediğim çok yer var. Navigasyona gittiğim çok yer var. Arkadaşlarım mesela buluşacağız, bana konum atıyorlar, örnek veriyorum. Bilmediğim bir yerde buluşacağız. Konum atıyorlar. Pat, navigasyon özelliği aktif. Intercom da var. Kafam rahat bir şekilde gidiyorum abi. En çok da özelliğini söyleyeceksiniz. En önemli şeylerden biri de Kaan Elektronik'in güvencesiyle 2 yıl garantili. Yani bu ürünler 2 yıl garantili arkadaşlar. KN Master'ın tüm ürünleri 2 yıl garantili. Kutu içerisinde ne varmış? Buna daha sonra kutuyu açarken değineceğim. Şurada yan tarafta da birkaç özellik var. Ne var? Stereo müzik, son numarayı arama, bağımsız ses kontrolü, kullanırken şarj edilebilme da artı. Yani bazen öyle interkomlar var, kullanırken şarj edemiyorsun. Düşün abi, yola çıkmışsın, uzun yoldasın, interkomun şarjı bitti. Müzik dinleyemeyeceksin ya da arkadaşınla yolculuk yapıyorsun, birbirinize bağlanıp konuşamayacaksınız yolda giderken. Ne olacak? Abi KN Master'ın varsa problem yok. Kabloyu tak, telefon tutucunun altındaki şarj girişine tak ya da powerbank'ine tak, sırt çantandaki. Şarj ederken de görüşmeye devam et. Seni yarı yolda bırakmaz. KN Master seni yarı yolda bırakmaz. Bunu unutma. Darbelere karşı dayanıklı tasarım. 3 yıl oldu. 3 yıl oldu. Müzik çalar kontrolü çok güzel. Beğenmedim, müzik üzerindeki tuşla değiştir. Gelişmiş gürültü azaltıcı tüm interkomlarında var. Sen interkom görüşmesi yapıyorsun. Motosiklet kullanırken görüştüğüm çoğu kişi benim motosiklet kullandığımı fark etmiyor. Evde oturuyorum zannediyor. Bak şaka yapmıyorum. Ciddi ciddi söylüyorum bunu. Gayet başarılı bir gelişmiş gürültü azaltıcısı var. Gelişmiş dinamik hoparlör. Son seviyede kullanamıyorsun. Kafan şiş. Suya karşı dayanıklı. Siri desteği ve Google Asistan desteği. Suya karşı dayanıklılığı bak hızlı geçtim ama ona da değineyim. Karda kullandım. Su geçirmedi. Yani bu ürünler hani aldın, yağmur yağdı, poku yedik. Nereye çekeceğiz? Ne olacak? İş devam et. Devam et. Su almaz. Devam et. Kar mı yağıyor? Devam et. Çamura mı daldın? Devam et. Eve gidince bir su tut ona. Hiçbir şey olmaz. Devam et. Problem yaşamazsın. 2 kilometre menzil demiş. Türk markası demiş ve Bluetooth 5.0 demiş. Şimdi kutuyu açalım. Kutunun içerisinde bizi ne bekliyor? Yeni kutularını beğendim KN Master'ın. Gayet şık. Biraz küçük ama işlevsel. İçerisinde kart çıkıyor bu arada. Bir teşekkür kartı ve müşteri hizmetleri bilgisi var. Şunu okuyun ya. Bunu okuyun abi.
Bu çok önemli. Ben 3 yıl sonra okudum ama siz okuyun. Aldığınızda okuyun. Tüm özellikleri nasıl eşleştireceğini, nasıl kullanacağınız burada yazıyor. Bir adet knmaster sticker'ı çıkıyor. Motosikletin herhangi birine yapıştırabilirsiniz diye ürün. Açık konuşayım, benim elime geçen modeller arasında çoğunu çok beğendim. Ama bu model daha çok bir hoşuma gitti açıkçası. Yani renklerimi desem, tasarımım desem, tasarımı da zaten benziyor. Bakın KN2000'e de benziyor tasarım. Ama bilmiyorum, hoşuma gitti. Tuşların konumlanması, konumlandırılması hoşuma gitti. Bakar mısınız şekline? Renkleri o yeşil kırmızı güzel duruyor yani. Ve ileride değineceğim bu tuşların yerinin değişmesi çok büyük avantaj. Mesela bizim KN2000'de tuşların hepsi yan tarafta. Tuşların yerini ezberlemeniz zaman alabiliyor. Yani bir hafta 10 gün sonra ezberlediğini ezberliyorsun ama zaman alıyor. Bunda ses açma kısmı tuşunu yukarıya koymuşlar. Eşleşme tuşunu öne, cihaz açıp kapatma tuşunu ise arka tarafa koymuşlar. Yani bunlar güzel avantajlar. Daha kolay öğrenebiliyorsunuz. Ses açma kısmı, yani ses değiştireceksen ya da müzik değiştireceksen yukarıdaki tuşlardan yapacağını biliyorsun. Eşleştirme yapacaksan öndeki tuştan yapacağını biliyorsun. Cihazı kapatacaksan arkadaki tuştan yapacağını biliyorsun. Bunlar güzel artılar arkadaşlar. Şimdi gelelim ürünün kutu içerisinde bizi başka ne karşılıyor? Zaten geriye tek bir kutu kaldı. Başka bir kutu kalmadı içerisinde. Kulaklıklar, mikrofonlar hepsi şu kutunun içerisinde arkadaşlar. Açtık. Şöyle hava geçirmez bir poşetin içerisinde geliyor. Şurada kaskın içerisinde montaj için kullanacağımız 3M cırtlı. Bunlar cırtlı bakın. Bir tarafı 3M, öbürü cırt. Yani interkom oraya yapıştırdın. İstersen cırtlı olduğu için interkomun hoparlörün arkası da cırtlı. Yapıştırıp çıkartabiliyorsun. Bakın bu yapıştırma aparatı. Bir de klips aparatı olacak. Yani bu da klips aparatı. İki tane bağlantı aparatı var. Kafanız karışmasın. İstersen 3M'le yapıştırabiliyorsun. İstersen de klips aparatıyla şu şekilde klipsi var. Bu kaskın bu çevresinden nereye takacaksan geçirip vidasını sıkıp oraya klipsleyebiliyorsun. Bu arada bu aparatlar kaydırmalı bir şekilde geçiyor. Bakın burada bir kızaklı sistem var. Yani 3M aparatını yapıştırdın. Bu kızaklı, bunu buradan kızandan geçirip oturtturup kullanıyorsun. Şarj edeceksin ki kızandan çıkarıp alıp eve götürüp şarj edebiliyorsun. O aparat orada duruyor. Problem olmuyor yani. Bunu oraya aldın, yapıştırdın, ömür boyu kaskta duruyor. Öyle bir şey yok. Rahat olun. O konuda bir problem yaşamazsınız. Ardından gelelim kulaklık ve mikrofon kısmına. Şurada bir şarj kablosu, USB şarj kablosu kullanıyor arkadaşlar. Samsung dediğimiz şarj kablolarından kullanıyor. Eski Samsung'lar kullanır ya, onlardan kullanıyor. Burada bakın güzel bir babalık yapmışlar. İki tane mikrofon gönderiyorlar. Birincisi diğer ya tüm interkomlarında bunu yapıyor. Tüm interkomlarında bu çok güzel. Kapalı kask için, diğeri ise çene açılır kask için olan mikrofon. Ben daha önce full face kullanıyordum. Yani şu mikrofonu kullanıyordum. Ardından Caberg Duke 2 çene açılır kaska geçtim. Bu kask çene açılır bir kask olduğu için full face kaskını çıkarttım. Şurada bağlantı yeri var. Çene açılır kask için olan ürünü kutumdan, evde duruyor kutumda, KN Master'ın kutusu. Aldım, taktım ve bu şekilde bakın avantajı şöyle, şuraya konumlandır. İstediğin şekilde istediğin yere konumlandırabiliyorsun. Kaskın çenesini açtın, mikrofon hala burada. Çene açıkken de mikrofonla konuşabiliyorsun. Şey diyenler olacak ya, çene açılınca mikrofonu nasıl konuşuyorsun, önden rüzgar geliyor, rüzgar sesi gelmiyor mu? Yok. Yani minimize ediyor. Bayağı başarılı çalışıyor gürültü azaltma özelliği. O yüzden o konuda bir problem yaşamazsınız. Ve şurada iki adet kulaklarımızın kenarına gelecek olan Hoparlörümüz var. İstiyorsanız ürünü bir açalım. Bir Türkçe sesini dinleteyim size. Merhaba falan fistan desin. Şu arkada bakın. Buralar kapatmalı. Buraları kapatmazsan su alır bu arada. Hani su geçirmez diyoruz da kullanmadığın zaman şunların plastiklerini kapatın. Burayı kapatırsan su toz almaz. Kulaklığına takalım ve şunu da iyice oturtturun. Bakın bu taktım. Şu an şurada bir boşluk daha var. Bunu da ittirirsem tamamen oturuyor. Artık su geçirmiyor. Oraya bir o-ring koymuşlar ekstra. Bir ürünü açalım. Bakın 4 tane tuş var. Artı, eksi, açma, kapama ve eşleştirme tuş. 4 tuş. 2 tuş yanda, 2 tuş yukarıda arkadaşlar. Bir açalım. Sesini size dinleteyim. Merhaba falan desin. Mikrofona gelir umarım.
Merhaba.
Bu kadar. Merhaba dedi. Bu kadar. Kapatmayı deneyelim.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Kapatırken bayağı hızlı kapanıyor. Bakın burada da küçük bir led var. Bu ledle ledlerin anlamlarını zamanla öğrenirsiniz. Mesela eşleşme açık olduğunda kırmızı mavi arda arda yanıyor. Polis ışığı gibi. Onu da gösterelim. Ha, ona da değinelim. Tuşları nasıl kullanacaksınız? Ufaktan ona da bir değineyim ama kullanım kılavuzunu siz yine de okuyun arkadaşlar. Daha detaylı şeyler onun içerisinde var. Şimdi aldık ürünü. Tamam mı? Kaskımıza montajladık. Dışarıdan da yapıştırdık. Telefona nasıl bağlayacağız? Öncelikle güç açma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Merhaba dedi. Elimi çektim. Ardından öndeki yeşil tuşa basılı tutuyorsun. Eşleşme tuşuna.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor dedi. Bakın görüyor musun? Arda arda kırmızı mavi yanıyor. Her interkomunda böyle KN Master'ın arda arda kırmızı mavi yanıyorsa eşleşme aranıyor demek. Mesela KN 2000'de de yapalım. Basıyorum eşleşme tuşuna. Eşleşme aranıyor dedi. Görüyor musun? İkisi de kırmızı mavi. Bu kadar. Şu an telefonumu açıp Bluetooth'u açıp Bluetooth'tan KN2150'yi görebilirim. KN2150'nin üzerine bastığınızda otomatik olarak telefonunuzla eşleşip bağlanacaktır. Kapatalım.
Hoşça kal.
Eyvallah. Ardından gelelim şu müzik değiştirme, işte Siri kullanma vesaire, bunları nasıl yapacağız? Çok kolay. Şimdi müzik dinleyesin. Açtın Spotify'dan müziğini, telefondan müzik dinliyorsun. Sonraki müziğe geçeceksin. Abi artı tuşuna iki defa basarsan sonraki müziğe, yukarıdaki artı tuşuna. Eksi tuşuna iki defa basarsan önce başa sarar. Bir daha basarsan önceki müziğe geçer. Ardından Google Asistan veya Siri'yi nasıl kullanacağız? Öncelikle şu güç tuşuna bastığında müzik dinlerken müziği durdurur. Devam ettirmek istiyorsan tekrar güç tuşuna basabilirsin. Mesela yolda biri geldi benim yanıma bir şey soruyor da ben güç tuşuna bir defa basıyorum. Evet diyorum, dinliyorum, konuşuyorum. Tamam, eyvallah. Tekrar tuşa basıyorum, müziğime devam ettirip gidiyorum. Siri'ye bağlanacağım. Müzik dinliyorum. Müziğimi durdurdum. Güç tuşuna bastım, durdurdum. Eksi tuşuna, yukarıdaki eksi tuşuna iki defa bastığımda Siri devreye giriyor ya da Google Asistan. Herhangi bir komut verin. Siri'ye ne komut verebilirsen hepsini verebilirsin. Örnek veriyorum işte Özcan'ı ara diyorum. Özcan'ı arıyor. Onu ara, bunu ara. Genelde biz arama olarak kullanıyoruz. Birilerini aramak için kullanıyoruz. Çünkü hani telefonu çıkarıp oraya takıp, telefon tutucu da olsa takıp oradan 2 saat rehberi aramak ki akan trafikte bunu yapmak çok tehlikeli. Işıklarda bile en fazla ışıklarda yapıyorsun. Işıklarda ışığı kaçırıyorsun. Arkadan kornaya basıyorlar falan böyle. Sinir oluyorsun. Bunda öyle bir şey yok. Eksi tuşuna iki defa bas, Özcan'ı ara diyorsun. Işıklardasın ya da trafikte akıyorsun, Özcan'ı arıyor. Ardından bir özellik daha var. Son numarayı arama. Hemen Daha pratik birini aramak istiyorsun ve son aradığın, yani son görüştüğün kişiyi aramak istiyorsun. En son kimle görüştüysen onu aramak istiyorsun. Artı tuşuna iki defa basarsan son numara aranıyor diyecektir ve son görüştüğün kişiyi arayacaktır. Çağrı cevaplandırma, çağrıyı meşgul atma. Onlara gelin. Bir çağrı geliyor değil mi sana? Güç tuşuna bir defa basıp çektiğinde çağrıyı otomatik olarak açacak. Meşgul atacaksan da güç tuşuna iki defa arda arda basarsan gelen çağrıyı meşgul atar arkadaşım. Trafik içerisindesin. Gidonu iki elle tutman gerekiyor o sırada, örnek veriyorum. Çağrı geliyor. Cevaplandırmalısın. Otomatik 12 ila 14 saniye sonra biri seni arıyor ya, 12 ila 14 saniye sonra kendisi otomatik olarak telefonu açıyor. Yani buradan şuna da değinelim. İşte geldiniz bir yerde durdunuz falan filan, interkomunuzu kapatın. Kask kolumda, telefon cebimde, telefonda sessizdeyse biri arıyor. 12-14 saniye sonra telefon açılıyor. Anladın mı? Yani o adam konuştuğun her şeyi dinliyor. O yüzden durduğunda zaten kapatma tuşuna bastıktan 1 saniye sonra interkom kapanıyor. Hem batarya ömrün uzar, batarya şarj süren uzar, hem de daha güvenli olur senin açından. Başkaları konuşmanı dinlemez yani yanlışlıkla. Telefon sessizde değilse zaten çağrı geldiğinde telefonun sesini duyup bakıyorsun. O ayrı mesele. Kullanım olarak özellikleri bunlar. Daha detaylı şeyler de vardır içerisinde kullanım kılavuzunun. Ben size genel olarak nasıl eşleştireceğinizi falan fistan intermilen bunları anlattım. Başka da değinmeyi unuttuğumuz bir şey yoktur umarım diyorum. Kısacası bana göre benim görüntüsünü beğendiğim serilerinden birisi. Birazdan zaten KN4150'nin de videosunu çekeceğim. Zaten tasarımları aynı. Bu iki kişiyle bağlantı sağlayabiliyor. KN4150 ise 4 kişiyle bağlantı sağlayabiliyor. KN2150 incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.